Elini ısıtan kedi mumluktan yapmamı isteyen o kadar çok kişi oldu ki bugün bunu yapıyorum.
Her zamanki gibi havayla kuruyan kil kullanıyorum. Son projelerimde kullandığım markadan çok memnun kaldım. Şimdiye kadarki dekorlarımda çatlama sorunu yaşamadım. Kanal sayfama giderseniz orada toplu linkler var. Kullandığım malzemelerin linkine ulaşabilirsiniz. Bu arada tabanı ve mumluk kısmını birbirine yapıştırdım. Kenarlarını da düzelttim. Şimdi kedi kısmını yapıyorum. İyice yapışması için oturtacağım yere çizikler attım. Sonra kollarını, kafasını ve kulaklarını yapıştırdım. Olduğu yerde bir gün kurumaya bırakıyorum ve kuruduktan sonra düzeltmek için zımparalıyorum. Bu arada tozları biriktiriyorum. Bir sonraki videomda onlarla ne yaptığımı göstereceğim. Şimdi boyamaya geçiyorum. Kaliko kedi yapmaya karar verdim. Bunun ne olduğunu bilmeyen varsa sarı, beyaz, siyah şeklinde üç renkli kedilere kaliko deniliyor. Akrilik boya kullanıyorum. Yüz detaylarını ve patilerini de yaptıktan sonra vernikliyorum. İşte hazır. Nasıl buldunuz? Patilerle mum arasında mesafe bıraktım. Yine de yanmayacağından emin olmak için sık sık kontrol ettim ve patiler hiçbir şekilde ısınmıyor. iki saat geçti, mum eridi, patilerde hala ısınma yok. Oldukça güvenli. Yemek istiyorum. Gerçekten çok tatlı oldu.